Merhaba. Batman Petrolspor lider olarak gittiği Muğla'da 2-0 yenilerek, kötü bir futbolla, kötü bir oyunla 2-0 yenilerek bir anda birincilikten üçüncülüğe düştü. Muğlaspor averajla ikinciliğe yerleşti. Şanlıurfaspor dün maçını alarak birinciliğe yerleşti. Batman Petrolspor çok kötü bir futbolla, sonuna kadar hak ettiği bir yenilgiyle birincilikten üçüncülüğe düştü. Batman Petrolspor takımı adına kötü bir gün, kötü bir maç. Şimdi oyuna baktığımız zaman Batman Petrolspor ilk dakikalarda defanstan, stoperlerden oyun kurmaya çalıştı. Ancak Muğlaspor'un yaptığı ön alan baskısıyla hemen bundan vazgeçti ve kaleci uzun toplara başladı. Atılan uzun topların %90'ı zaten Muğlaspor tarafından alındı, toplandı ve bunlar bir organizasyona dönüştü. Çoğu kez Batman Petrolspor'un geçiş yemesinin bir sebebi de bu oldu. Hem uzun topları Muğlaspor aldı ve atağa dönüştürdü. Hem de Batman Petrolspor'un ileride yaptığı neredeyse bütün ikili mücadeleleri kaybedince bütün bu ikili mücadele top kayıpları birer geçişe dönüştü ve geçişten de golleri yediler. Şimdi Batman Petrolspor adına baktığımız zaman hem mental olarak da konsantrasyon açısından çok kötü bir takım vardı. Kompaktlıkla baktığımız zaman bir kompaktlık yok. Bir uyum yok. Oyuncular arasında kopukluk diz boyu. Uzun toplara geçti. Neredeyse dediğim gibi uzun toplar hepsini Muğla aldı. Geçişleri yedi. Oyun kurulumu kötü. Batman Petrolspor şu ana kadar izlediğimiz şampiyonluk yolunda lider olan bir takımın bir oyunu da yoktu. İlk hücum organizasyonu, ilk hücum setini dakika 70'te kurabildi Batman Petrolspor. O da Muğlaspor 2-0 öne geçtikten sonra klasik yerli teknik direktör kafasıyla geri çekildiği için buna izin verdi. Muğlaspor buna izin verdiği için aslında Batman Petrolspor oyun kurabildi dakika 70'ten sonra. Ama zaten 2-0 olmuştu. İlk 70 dakika neredeyse bir tane hücum seti göremiyoruz. Bir tane doğru düzgün bir atak organizasyonu yok Batman Petrolspor'un. Şimdi baktığımız zaman, oyuna baktığımız zaman Muğlaspor adına çok daha önemli şeyler vardı. Muğla'da ikili mücadele kazandılar, presler yaptılar. Neredeyse Atabey Çiçek ve Mert Örnek'i boş bırakmadılar. İkisini öyle bir preslediler ki neredeyse kıpırdamadılar. Mert Örnek tabii birkaç organizasyonda da topu ayağında ezince, pas opsiyonu varken vermeyince toplar da ezildi. Ama bir takımın bütün organizasyonu sadece Mert Örnek üzerinde olamazdı. Hele şampiyonluk adına, şampiyonluk hedefiyle kurulan bir takım için bu tek opsiyon olamaz. Baktığımız zaman orta sahada neredeyse Bir şey yoktu. Orta saha adına ne bir oyun kurulumu ne bir hücum setine dönüşüm. Hiçbir şey göremedik bu adına. Baktığımız zaman bu gerçekten Batman Petrolspor adına çok kötü bir futboldu. Özellikle ilk yarı zaten neredeyse hiçbir şey yoktu. İkinci yarı dediğim gibi dakika 70'ten sonra bazı şeyler yapabildi. O da Muğlaspor geri çekildiği için topu verdi Batman Petrolspor'a, geçiş aradı, geri çekildi. Batman da hücum setini kurmaya başladı. Ama zaten futbolda tabii ki uzun bir süre ama baktığımız zaman ilk 70 dakika bunları hiçbirini yapamayan bir takım. Kompaktlık yok, uyum yok. Bütün ikili topların kaybedilmesi, ikili mücadele biraz da konsantrasyona bağlıyorum. Konsantrasyon da yoktu. Bir oyun aklını göremedik bugün. Batman adına çok kötü bir maçtı. Çok da uzatmaya gerek yok. Umarım düzelir. Şu anda şampiyonluk yolunda bir kırılma noktasıydı. Bu maç kötü bir maç oldu. Bir anda birincilikten üçüncülüğe düştü. Umarım düzeltilir. Bu sorunların çözülmesi lazım. Hücum setleri, hücum organizasyonu kuramayan bir takım. Kompaktlık yok, uyum yok. Oyun kopuk, oyun devamı yok. Futbolcular birbirinden uzak, kopuk. Yani gerçekten bir takım oyunu da göremedik. Hiçbir dakika, yani bir dakika bile şu anda Batman Petrolspor bu maçı isteyebileceğine dair, kazanacağına dair bir umut yeşermedi içimizde. Bu açıdan inşallah bu maçta kalır bu kötü problemler ve çözülür. Bir anda Batman Petrolspor eski şampiyonluk iddiasıyla çıkan takım oyununa devam eder. Şu anda bu konuda sıkıntılar var. Batman adına kötü bir yenilgi, kötü bir gün. Umarım düzeltilir. İyi günler.